Anadolu, beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar, Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat, kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma, bir başıma ve uzak, biliyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip, nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?
Günaydın çocuklar.
Sağ ol. Doğru, çalışkanım, yasam, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi öldürmem.
Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir, öğretmen öğretir. İlk öğretmenim kimseydi alfabeyi. Bir harf için kırk yıl köle olunuyorsa, yirmi dokuz kere kırk yıl kölesiyiz öğretmenin, öğretmenin.
Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir.
A B C.
Öğretmen öğretir.